Gezdiren şey, gezdiren ne deniyor onun adına?
Rehber.
Rehber. İlk ben buraya Danimarka'ya geldiğimde öyle anlatmıştı. Hırsızlık yapan veya düzeni bozan kişileri cezalandırmak için harç halindeymiş orası. Ve bedeni içeride kalmış, kafası dışarıda, boynu orada şeyin olacağı şekilde halka neşredilmişler.
Ha, teşhir.
Burası Mustafa Hocam'ın düğün yaptığı yer.
Evet, evlendirme dairesi.
Düğün salonu.
Bura evlendirme dairesi, evet.
Burası Skolen.
Tarihi binalar.
This is school.
Çarşıyı zaten baştan aşağı bir gezdiririm size inşallah.
Görüyorsunuz sol taraf komple şey.
Orada bazı güzel kayda değer şeyler görürsünüz.
Hep tuğla, görüyor musunuz evler?
Ya buranın yıkımına buluyor demek ki.
Hep tuğla.
Çok şaşırmadım.
Yapı tarihi özelliğini de muhafaza etmişler.
Ama sokaklar tertemiz. Dikkatinizi çekti.
Evet.
Çok sade. Küçük küçük. Fazla yüksek değil.
Biz Müslümanız, bizimki daha temiz olması lazım.
Kat.
Türkiye niye öyle değil?
İnsanlıkla alakalı. Türklükle veya Müslümanlıkla alakalı değil. İnsanlık.
İyi de Müslümanlık insanlığa uygun.
İnsanlığı olmayanın Müslümanlığı olmaz.
Müslüman zaten hakiki Müslüman temizdir.
Dikkat çektim bak. Hiç kadınlar boyalı değil.
Değil mi? <laughs>
Orijinal.
Ve dar giyinmiyorlar. Cıbıldak da değiller.
Hilmi çekimdeyim. Hilmi çekilmeyeyim kardeşim. Gaza gelme.
Ayıp bir şey mi söyledim?
Dikkat.
Buraları kes.
Yerimiz olsaydı, vaktimiz olsaydı şu solda Gembu dediğimiz yer vardı.
Kesemem.
Hemen şu motorun çıktığı yerde.
Daha mı büyük?
Orası daha böyle bizzat şeyin direkt satış yeri.
Ucuz diyor yani Cihat.
Daha girelim oraya.
Biraz daha ucuz olabilir. Ama namaz vakti geçiyor.
Ha, namaz mı geçiyor? Tamam.
Bosna Camisi yok mu burada?
Öyleyse namaz öncelikli.
Çarşıda öyle açık namaz yok ya.
Tüm dünya paralarından ve eşyalarından daha kıymetdar olan namazdır.
Yeme, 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 yeme.
Ne yemeyeceğim, doğru.
Şu binanın yapısı da çok hoşuma gidiyor benim. Şu banka.
Bu merkezde tahmini ne kadar Müslüman var hocam?
Söylemiştim, sormuştunuz ya, 5000.
5000. Ama gittiğimiz dairelerin neredeyse %30'u Müslüman dairesi.
Evet, ben öyle biliyorum. Çünkü o daireler Müslümanların yoğunluk olduğu yerler olduğu için biz sizi oraya gösterdiğimiz için
Ucuz. He.
Evet arkadaşlar.
siz öyle çok zannediyorsunuz. Her tarafta öyle değil tabii.
Evet, bu şehir Vejle, evet.
Şu binayı gördün mü Cihat Hocam? Çok hoş.
Veyli diyor, Vayli.
Toplam kaç cami var bu şehirde?
Vayli Vayli.
6.
6 cami.
3'ü zaten orada gördüğünüz yan yana.
He. Bir de Afgan 4, 2 kaldı görmediğim.
<laughs>
Bunda da mı haç mı var?
Milli görüş var.
Bu da mı kilise? Ne bu?
Yo yo, bu eski yerleşim yeri abi sadece.
Yani milli görüş ve
Ya. Belki tarihiydi zamanında şeydi.
Burada Milli Görüş'ün şeyi de okulu da vardı değil mi?
Evet. O da şu sol tarafta.
Evet. Bir okul ziyaret etmiştik biz daha önce gelişimizde.
Hı.
Okul müdürü de tembih etti. Sakın okulda resim çekmeyin öğrenciler varken diye.
Niye? Trafikten vermedi. Ödev var mıydı? Bilmem. Ya hiçbir şey vermedi.
Bu hassasiyetlerini muhafaza ediyorlar. O güzel.
Yok de geç git ya.
Bak gel bu, gel bu, gel bu.
Burası da aynı şekilde direkt satış yeri burası da.
Cihat gel bu. Solda bak.
Evet.
Hangisi?
Burası gel, komple gelmiş işte mavi.
Oo, burası da büyük.
Burası da büyük.
Gen bu ne demekti?
O böyle.
Gen
Allah'ım gel bu ne demek diyor ya.
Gen tekrar demek. Bu da kullanmak. Tekrar tekrar kullanmak.
Kaç defa girdin lan sen bu gen buya?
tekrar kullanma.
Nasıl?
Hatırlamıyor musun?
Tekrar kullanma.
Cevap vermesen de ya.
Hilmi kardeşim, sana soru sorulduğunda cevap ver. Ben Mustafa Bey'e söylüyorum.
Hayır seni demedim abi, bunun velisine dedim. Veli arıyormuş ikide bir.
Cihat benimle alakalı durum yok. Sen niye beni şey yapıyorsun? Bir de beni kayıt altına alıyorsun. Çok ayıp yani. Hiç yakıştırmıyorum sana yani.
Ya kardeş, şu videonun tadını kaçırma lütfen.
Burası Vali'nin en büyük şeyi, hastanesi var. Çok büyük.
Beyaz olan.
Beyaz olan. Arka tarafta da var görüyorsunuz.
Zaten bir tane hastane var Vejle'de.
Evet ve çok özelmiş.
Bu Danimarka'nın en iyi hastanesi seçilmişti 2011'de diye hatırlıyorum.
Vali'deki bu hastane.
Peki sağlık sistemi nasıl hocam burada?
Arkada o beyaz olan.
Güzel. Çok güzel.
Yani ücretsiz her şeyinizi karşılayabiliyor mu?
Tabii şey hariç, ilaç hariç.
Sigortası olan. İlacı karşılamıyor mu?
İlaç paralı. Ama bir de şöyle bir durum var buradaki sağlık sisteminde.
Allah Allah.
Direkt ilaçlı olarak buradan başlayacağız çarşıya abi inşallah şöyle komple yürüyeceğiz inşallah.
Ha.
Komple ne diyecektim? Şey yok. Direkt başlamak yok ilaca, hapa veya iğneye, ameliyata.
Hı.
Öyle olmadığı için yani bir tık daha rahat. Türkiye'deki mesela filanca organım ağrıyor dediğinde hemen bir
Ne yapıyorlar yani?
İlaç vermiyorlar.
ağrı kesici, neydi, antibiyotik veya yat bir iğne yapayım veya ameliyat demiyorlar burada. Onun için hap alıyorsan, ilaç alıyorsan hani artık mecbursundur.
Ne mesela gittim hastayım ben.
Son şeydir.
Üşüttüm, soğuk aldım, bilmem ne oldu. Ne yapıyor onlar gelince hastanede?
Yani böyle bakıyor çok kötü, yok çok kötü değilse efendime söyleyeyim dediğin gibi aynı dinlenmekle geçmekten şey yapıyor veya eczaneden işte bir
Git dinlen mi diyor.
Bitkisel.
şey söylüyor, hap söylüyor veya sprey söylüyor, ilaç ne varsa
Takviye.
Ayağımı burktum.
şurup. Ona tabii müdahale ediyor canım, o ayrı, o akuttur, o.
Midem yanıyor.
Abi ben tıpçı mıyım ne bileyim ben.
<laughs> Hani ilaç vermiyor diyorsun ya, o zaman niye gidiyorsun?
Yok yok bak ilaç vermiyor demiyorum.
Hilmi.
İlacı en sona bırakıyor. Hemen şuram acıyor dediğinde ilaç yazmıyor demek istiyorum.
Ya bizde olduğu gibi her gidene, bizde hastaneye her giden ilaçla dönüyor.
Bir poşet hapla gitmiyorsun.
Hocaya her giden muskoyla dönüyor. Burada doktora giden herkes ilaçla dönmüyor.
Sen de bizim
Genel.
Kısacası bu.
ülkeyi gömdün iyice ha.
İşte ekran yüzü olmak çok farklı bir şey biliyor musun İbrahim Hocam?
Seni reise şikayet edeceğim.
Eyvah.
Arkadaşlar neyse. Çekimdeyim.
Çok çekicisin maşallah.
Çekimdeyim. Vejle'nin tek yokuşunu çekim altına alıyorum. Sol taraf mezarlık.
Yollar yukarı doğru değil.
Müslümanlar için kabristanlık. Orada Müslüman mezarlığı da var. Diğer gayrimüslimler için maşatlık alan. Hilmi Bey, maşatlık ne demek?
Ben susma hakkımı kullanıyorum. Videonu bozmayayım.
Keşke şimdiye kadar kullanabilseydin. Daha güzel olurdu.
Kapaklarım var, evde kullanacağım onları, tamam mı Cihat Bey?
Hocam waffle mı aldın sen? Waffle makinesi.
Hı hı. Benim çok güzel kapaklarım var, biliyorsun değil mi Cihat? Yapıştırıyorum böyle pat pat ama şimdi onları senin için bekletiyorum.
Ya alıyoruz alıyoruz da bize valiz lazım.
<laughs> Valiz alırız.
Ha, her şeyi aldınız, valiziniz yok değil mi?
Aynen. O gideceğiniz yerde valiz
Ya.
Hocam
çok, çok fazla oluyor valiz orada.
Çok valiz var.
öyle mi? Valiz de lazım bize.
Ben bir valiz aldım. Uuu, çok lüks.
İsmail, ben az alacağım, o yüzden seni valize koyarım.
Her şeyi aldınız, valiz kaldı.
Ben küçük valiz alacağım.
Evet, şu anda
Ben anlamam.
Ben de anlamam.
Büyük alacağım.
bugün ayın kaçı?
Kusura bakmayın.
Ben iyi.
Ben büyük valiz taşırım, poşete koyar taşırım.
22 galiba.
22 Ocak
Sizin zaten üçünüzün de şeyi yok mu?
Kabin valizi alacağım.
Yok yok, hepinizin 20 kilo hakkınız yok mu?
2024.
Var.
23 kilo artı kabin.
Bak benim yok onlar. O yüzden ben kârdayım
Günlerden
Biz Türk Hava Yolları'ndan gidiyoruz.
yani. Ben size hepsini vereceğim alacaklarımı, siz bir getirivereceksiniz.
pazartesi.
Ya ben hiçbir şey almam.
Vejle'deyiz. Danimarka'nın Vejle şehrinde.
Almanya'ya sınır diyebiliriz.
Almanya'ya yakın.
Yakın.
İyi siz yazarım ben bunları kenara.
Cihat, Hilmi Hocam valizlerini sana verecekmiş dönüşte.
Evet.
Onun kabin hakkı yokmuş. Şey.
Ay.
Cihat kardeşim benim için her şey yapar onunla ki.
Adamı bile taşımışız biz onu.
Bak görüyor musun?
Tamam Cihat Hocam, sen o zaman büyük valiz al bir tane. Abdestim var.
Bizimki sözünki. Bizim abdestimiz yok vallahi.
Ben tazeleyeceğim.
Benim abdestim var.
Ben rüzgarı yedim, rüzgarı verdim.
Evet arkadaşlar, çekimdeyiz. Evet, buraya geceleri geyikler de zaman zaman geliyor.
Çok mükemmel rüzgar yapıyorum.
Hatta şu köşeye akşamları yatmaya gelmişler. Kendilerine yuva yapmışlar.